Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, diğer bölümde mantı yapmıştık. Şimdi devam ediyoruz. Önce kepçemizi aldık.
Dök hepsini dök bence. Çabuk çabuk bir tane daha dök. Bence az geldi. Bir daha dök. Biraz çabuk hareket yap.
Akça dikkat etmeliyiz.
<laughs> Bu da küçük Refika'nın krebi. <laughs>
Birazcık yamuk olacak gibi ama.
Olsun, bir şey olmaz. Öyle öyle öğrenirsin. Ne olacak ki? Bence yeterli.
Babam son bir tane daha koyayım.
Bir tane sen nasıl istersen.
Ama bu sefer kenarlarından dökeyim.
Olur.
Şöyle açık suyunu alayım.
Tamam tamam yapma, gerek yok. Döktün ayı gaza. Aferin benim kızıma. Bence oldu.
Evet bence de. Babaanne sen onu yerlere.
Koy onu.
Birazcık da şuralara yapayım.
Yeter ya, boş ver. Tamam tamam.
Ha şöyle tabii büyük oldu benimkisi fakat.
Kalın olmasın bir tane, tamam. Evet, şimdi pişirince de gösterirsin değil mi kızım?
Evet babaanne. E, krebimiz hemencecik pişerse ama kapatmıyoruz.